Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan!
İstemezsen isteme. Hıyalım.
Çık bakalım 150 lira.
Niye?
Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun.
Arada cam var.
Olsun. Bandın say.
O zaman sen de bana 50 lira borçlusun.
Niyeymiş o?
Sana verdiğim 200 liranın üstü.
Vay açık göz, sen bana ne zaman para verdin?
Verdim say.
Verdin say olur mu?
Senin oluyor da benim niye olmuyor? Ver bakalım paramın üstünü. Yoksa karakola giderim ha.
Bağırma, ben şerefli bir esnafım.
Vermezsen 50 liramı daha çok bağırırım.
Sus, veriyorum.
Adamlar bulur bizi. Ondan sonra patlat tokatı.
Böyle mi?
Ne vuruyorsun lan?
Sen patlat tokatı dedin.
Öyle değil, böyle.
Ha, anladım.
Küçük kız, ya 2 güne kadar gitmezse ölecek dediler hakim bey. Böyle bir şey, hani saksıda çiçek gibi, şu kadarcık. Sen olsan ne yapardın hakim bey? Ölecekmiş, ölmesin dedim. Bir can kurtulsun dedim. Bütün hayatımda offside dediler. Bir şeye yaramaz, sümsük dediler. Varsın gene desinler dedim. Hayatımda bir defacık bir kız sevdim, onu da kaybedeyim dedim. Hayatımda bir kerecik bir şey kazanacak oldum, onu da kaybedeyim dedim. Tek bir can kurtulsun dedim. Çocuğu kurtaracak kadarını aldım, üst tarafına el sürmedim. Fena mı oldu? Sizler, hepiniz, hepiniz, hepiniz hakem olun abiler. Ya bu maç be, tıpkı bir maç. Ama böyle hayat sahasında oynanıyor. Oyuncuları bizleriz, topumuz da namusumuz, vicdanımız, insanlığımız. Ben Osman. Offside Osman. Söyleyeyim be. Allah rızası için söyleyeyim be. Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil? Adaletine, insanlığına kurban olayım hakim bey. Bu da mı gol değil? Gol!
Gel diyorum sana.
Ölürüm de gelmem.
Durdurun uçağı, iniyorum.
Çoktan hareket ettik bile.
Elinici.
Delirdin mi sen, ne yapacaksın?
Paraşüt takıp atlarım.
Anlamadım.
Bu kez garip, esrarlı yerlerde katil ninjalar yetişir. Şeytani savaş teknikleri vardır. Basit bir kağıt, ellerinde öldürücü silah olur. İnsan iradesini zorlayıp günlerce nefessiz kalırlar. Kimyayı geliştirip büyüye çevirirler. Karanlıkta görmek için yıllarca ışıksız yerlerde otururlar. Gözleri kapalı dövüşebilmek için her türlü sesi binlerce kere dinlerler. Bir tür uyku haliyle geçici ölüm yaşar ve dirilirler. Fizikteki hız ve hareketi geliştirerek en ince kağıdı kılıç gibi kullanabilirler. Nesilden nesile çalışarak ellerini en öldürücü silah haline getirirler. Elleri bir tür kılıç haline gelir. Vücut vuruşu dedikleri bir teknikle insan kemiklerini kırarlar. Karate'de en ince tekniği öğreninceye kadar çalışırlar. İnsan vücudunun hassas yerlerini iyi bilirler. İşte düşmanlarımız bunlar.
Peki ne yapmamızı istiyorsun?
Aklımızı kullanıp birbirimize inanalım.
İnşaat işi nasıl gidiyor? Para toplayamadığınızı duydum.
Cami inşaatı devam ediyor efendim.
Okul için 2 milyon liraya ihtiyacınız varmış.
Evet, doğru.
Açın gözlerini. Bu parayı sana vermeye hazırım. Yalnız bir şartım var.
Söyleyin. Her şarta razıyım.
Birini öldüreceksin.
Baş üstüne efendim. Birini mi öldüreceğim?
İşte bu adam.
Kavga etmeye, adam öldürmeye hazırım ama cinayet işleyemem. Hayır efendim.
Bak Bülent Alper, biz var ya niye kabadayız? Düzenle uyum sağlayamadığımız için. Kimsenin iplerimizi oynatmasından hoşlanmadığımız için. İsyankar olduğumuz için. Sen çok büyüdün. Niye? İçimden öyle geldi. Sevmedim söylediklerini.
Tabanca çekti.
Sana bir şey oldu mu?
Bana kurşun işlemez ahbap. Saatine.
Afiyet olsun.
Allah'a ısmarladık ahbap.
Asya'm, al yazmalım.
Samet baba demişti. Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!